Söyle bana, söyle güzel. Bu nasıl güzelliktir, düşsem peşine. Deli taylar gibi şaha kalksam, koşsam ardın sıra, dize gelir mi? Hırçın kalemim seni gördü de lal oldu. Dondu dilim bağı, bir daha dile gelir mi? Canım pervane olsa yoluna, son nefeste seni gördü, ateşi bildi. Geçti hiçlikten, daha ele gelir mi? Söyle bana, söyle güzel, bir daha görür müyüm seni? Ne eylesem, ne etsem bilmem ki. Yumsam gözlerimi yalan dünyaya, hayalin Azrail gibi göze gelir mi? Güzelliğin ay parçası, deli divane etti beni. Mecnun, niye Mecnun? Bildim, erdim şimdi. Bildiğim tüm gerçekler, ninni gibi. Aşkı, hasreti, vuslatı, şiir olup söze gelir mi? Söyle bana, söyle güzel, bu nasıl güzelliktir?